O kadar da para verdik hiçbir işe yaramadı. Ah ah Mazhar ah ah ah. Yani keşke Ruşen amcanın oğlu Sedat benim oğlum olsaydı. Şuraya bak kaç yaşına geldi hala bekar geziyor.
Tabii dolayısıyla ben de onun yüzünden bekar geziyorum.
Halbuki Mazhar'ı orada burada kız arayacak yerde şimdi benim sünnetlik torunlarımın elinden tutup ne bileyim e, Eyüp Sultanlar'da, Gülhanelerde gezmem lazım. Ama hiç dinlemiyor ki beni.
Evet, otoriteni kaybediyorsun galiba.
Beni dinlemiyor ama rahmetli babanın bir dediğini iki etmezdi. Ah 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 şimdi babanız Kahrettin Bey burada olacaktı ki. Ah Kahrettin mi dedim. Ay buldum buldum. Rampi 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 rampi.
Ay anne, Arşimet gibi debeleneceğine söylesene ne buldun?
Lay la la lay lay lay. Bak bak şimdi. Mazhar babasını çok severdi. Hatta bir dediğini iki etmezdi. Şimdi biz Mazhar'a babasının vasiyetini yeni bulduğumuzu söyleyeceğiz. Ve bu vasiyete göre babasının Mazhar'ı mutlak surette acilen hemen evlenip ve acilen çocuk yapıp asil soyumuzu devam ettirmesi gerekiyor diye bir yalan uyduracağız. <laughs> Ay, ay çadırımın üstüne şıp dedi damladı.
Anne, Mazhar abimin benimkinden başka bir babası daha mı var?
Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Hoppala. Ay bunu da nereden çıkardın şimdi?
E, babamın böyle bir vasiyeti yok ki anne.
Yani doğurduğumu bilmesem kızım olduğuna inanmayacağım Firdevs. Bu kadar gerzek bir kız benim kızım olamaz diyeceğim ama e, doğumunda bizzat ben de oradaydım. Tabii ki böyle bir vasiyetname yok. A benim salak kızım.
E o zaman?
Böyle bir şey yok ama Mazhar'a varmış gibi yutturacağız.
Ha, şimdi jeton düştü. Ama ama bunu biz söylersek kesinlikle inanmaz ki.
Evet. Bu yüzden de avukat numarası yapacak birini bulmamız lazım. Vasiyeti avukat açıklarsa inanır. Ama kim böyle bir şey kabul edip de sahte avukat olur ki?
Ben biliyorum.
Ha, kimmiş o?
Alo, ne diyorsun sen kardeşim? Anlamıyorum. Ne? Kinder Sürpriz yumurtası mı? O ne ya? Taze köy yumurtası istiyorsan var, başka bir yumurta yok. He? Provolone deterjanı mı? Kentrifile çikleti mi? Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Ben seni anlamıyorum. Yani ben senin kadar iyi İngilizce bilseydim bakkal mı olurdum hiç? Salak!
Oo, bakıyorum çok sinirlisiniz. İsterseniz ben sonra siniriniz geçince geleyim.
İyi Firdevs Hanım, hoş geldiniz. Buyurun. Ee, canım sizi görünce insanda sinir mi kalır Allah aşkına? Geceden kendimi soğana ve zeytinyağına yatırılmış et gibi hissediyorum. Ancak bana sinirim geldi geçti bile. <laughs> Gördünüz mü?
Senden bir şey istemeye geldim.
İstemek, istemek ne demek Firdevs Hanım? Siz bana ancak imredebilirsiniz. Hatta e, höz, brr, çüş bile diyebilirsiniz. Siz isteyin ben sizin için ameliyatla Eşek bile olurum.
Bak şimdi iyi dinle beni. Sen dümenden bizim aile avukatımız olacaksın tamam mı?
Aile avukatı ne kelime Firdevs Hanım. Siz isteyin ben sizin aile sanığınız bile olurum. Ee, günün birinde bir suç işlersiniz benim üstüme atarsınız. Ee, mesela yeşil bakkala. <laughs>
Tamam tamam aferin ama beni dinle artık.
Dinliyorum.
Benim rahmetli babam ölmeden önce sana yani e, aile avukatımıza hesapta vasiyetnamesini bırakmış tamam mı?
tamam.
Ve sen de gelip abime o vasiyeti okuyacaksın. Anlaştık mı?
Her konuda.
E, o halde buyurun bizim eve gidelim. Hem vasiyeti hazırlarız, hem siz rolünüzü ezberlersiniz, hem de falan filan.
E, f- falan filan ha. Bir, bir paket de sigara alayım sonra içmesi iyi oluyor biliyor musun? Ee, iyi günler Mazhar Bey. Ben ailenizin avukatı Muhittin Müeyyide.
Çok çok iyi.
Ee, rahmetli babanızın selamı var.
Aleyküm selam. Tövbe tövbe.
Ee, e, pardon, e, rahmetli babanızın vasiyeti var diyeceğim değil mi? Ee, kusura kalmayın birden heyecanlandım da.
Neyse canım. Hadi baştan alalım.
Emredersiniz kraliçem. Ee, iyi günler Mazhar Bey. Ben ailenizin avukatı Muhittin Müeyyide. Ee, burada rahmetli babanız e, Kahrettin Mahmutoğlu'nun vasiyetini açıklamak üzere bulunuyorum. Oh be! Oh! Hiç şaşırmadım değil mi?
Bravo. Çok iyi.
Eh, fena değil. Biraz daha çalışırsak bu iş olacak galiba.
Ee, eyvah! Yani şimdi e, kola kapaklarından Dünya Kupası maçlarını seyretmeye hak kazananlar var ya. Şimdi onlar bütün dükkanın önünde kapılarında yığılmışlar beni bekliyorlardır. O yüzden benim acele dükkana gitmem gerekiyor.
İnşallah bu şapşala güvenmekle hata etmiyoruzdur. Ama senin bulduğun adam bu kadar olur.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El alem.